Enver merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne yapayım?
Dışarıda çılgınlar gibi insanlar Enver kim, Enver kim diye çığlık atarak geziyorlarmış. Doğru mudur? Karşılaştın mı hiç böyle kendi hayran kitlenle?
Yok, hiç karşılaşmadım.
Denk gelmemiş demek ki. Ben çok gördüm çünkü onu.
Denk gelmedim.
Nasıl ya, biz Enver'i gizliyoruz herkesten.
Artık Enver'in gerçek yüzü ortaya çıkacak.
Ben iki kere falan gizlice böyle kameranın arkasından elim falan gözüküyor o kadar. Kayıtlarda göbeğim çıkıyor.
Elin ve göbeğin senden daha meşhur yani.
Bu seni çok daha da gizemli bir kişi yaptı bence. Peki bu oyunda ne düşündün? Ne yapıyorsun sence? Senin görevin ne kadar önemli sence sana göre?
Metin öldüğünde onun yerine geçecek olan Warlock ya.
Bana göre çok önemli.
Ben her zaman arkada şeyin hazır varlık karakter kağıdımı cebimde taşıyorum. Bir şey olursa diye, birisi ölürse diye.
İşte. Bizle beraber level atlıyor zaten.
Elinde hançerle geziyormuşsun, doğru mu?
Ona göre hazırım. Ege'ye hep diyorum. Şunları öldür, beni öldür. Bir tane tuzak var.
<laughs> Spesifik olarak yerine geçmek istediğin bir karakter var mı?
Olarak yerine geçmek istediğim bir karakter yok. Yani varlık her şeye uyuyor.
<laughs> Hepsini yerine alabilirim.
<laughs> Hangisi ölürse onun için apartta bekliyorum diyorsun.
Herkesin yerini alabilirim. Evet.
Süper, çok güzel. Peki oyunun gidişatı sence nasıl?
Oyunun gidişatı tamamen bir chaotic evil party oynuyorlar.
Peki karakterin, favori karakterin hangisi bu oyunda?
Favori karakterim
Favori karakterin <laughs> Trambolin.
gerçekten Tramvay.
Beep.
<laughs>
Eda ile baş başa kaldığınızda o zaman fevkalade zamanlar geçirecek Trambolin.
Ha, tabii ki. Zaten doğal olmayan şeyler hakkında Eda çok iyi şeyler biliyor. Mesela doğal olan şeyleri doğal olmayan diyor.
Peki ejderha hakkında ne düşünüyorsun? Sonunda ortaya çıktı.
Ejderha ya kendi adını bile kullanmıyorsan ne kadar ejderhasın yani bilmiyorum.
Ejderha sence doğal mı?
Ejderha doğal.
Oynanan bölümler içerisinde seni en böyle etkileyen kısım hangisiydi Emre?
En etkileyen kısım. Ben şeyleri sevmiştim.
Heh.
Ve işte arkadaşlar kötülüklerine de katlanabildiğimiz için arkadaşlarımızdır kısmını çok sevmiştim.
Vay be.
Orası güzeldi.
Öyle bir sahne var mıydı? Ha, onu ben söyledim değil mi?
Aha.
Bir de Eda'nın kamerayı yıktığı bölüm vardı.
<laughs>
<laughs>
Bu tek bir bölüm değil.
Hikayenin gidişatından memnun musun?
Hikaye yani daha az mezar soyarak, daha çok konuşarak yapabilirler bence.
Bir kere mezar soyma görevi bize verildi. Öncelikle.
Mezarın sahibi bize mezarı soydu. Soy demedi ilk kere. Soygun moygun.
Ayrıca mezar sahibini de kurtardık. Ebu Yusuf X'inden. Yani bence feminist ikon sayılabiliriz.
Azerleri ne yaptın?
Onların canlı olduklarını bilmiyordum.
<laughs> Azer olduklarını bilemediğimiz için.
I rest my case.
<laughs> Peki en kıl kaptığın sahne?
O kadar çok şeyi yanlış yapıyorlar ki yani tek birini seçemiyorum.
Yanlış yaptınız ki doğru yapmak için.
Gidip o kadar koboldlarla konuşmuşlar, anlaşmışlar. Sonra koboldu sırtından bıçaklıyorsunuz. Onu hiç tasvip etmedim.
Gidip kafasını kesiyorsunuz. En beğenmediğin karakter. Dedin ki bu karakter tam oturmamış. Ya da biraz havada kalmış dediğin karakter kim?
Bu karakter Köyün başı kim? Bir kadın var ya.
Şerif miydi? Ha, Zehra. Yo, ben öyle sormadım aslında. Hepsi için
Ha,
Ben öyle anladım.
olabilir.
gerçekten. Yok, çünkü en sevdiğim karakter Trumbull'un cevabını verdim.
Evet.
Ha.
Buna da istediğim cevabı verebilirim diye düşündüm.
Onu okey. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Top senin.
O yüzden Zehra'yı görsek bir şey olsa iyi olur.
Oyna <laughs> istediğin gibi.
Çünkü çok enteresan şeyler yapıyor. İhtiyar konseyine falan bile gelmiyor. Şey yapıyor yani ben anlamadım. Niye var?
Doğru. Niye bunun bu kadar burnu havada?
Hanımımız hanımımız diyorlar. Görmedik yüzünü, bir şeyini görmedik.
Peki hikaye içerisinde keşke ben şurada olsaydım. Kesin şu hareketi yapardım dediğin ne var?
Mezar soymazdım diyor musun mesela?
<laughs> Mezar soymaz. Ki onu yapardım. Ejderha gerçekten para bulmaya çalışabilir mi?
Değil mi?
Bu kadar parayı nereden bulacaksın? Ben yaptıracağım.
Hakan başlarda tam ölümü arefesindeyken eğer ölseydi sence hikaye nasıl devam ederdi?
Hakan ölseydi hikaye çok güzel devam eder. Çünkü ben varlıkımla hemen hikayeyi bölerdim. <laughs> Partiyi doğru yola sürüklerdim.
Bir dahaki bölümde o zaman DM sen oluyorsun. Öyle mi anladık? Böyle bir duyum aldık biz.
Ya biz oyuncuları öldüremeyince DM'i öldürmeye karar verdik.
Enteresan şey okuyayım ben. Numarayı okuyayım. Numarayı alayım.
DM'den kahve istemek çok zor olacak.
<laughs> DM'den istediğin kahve ejderha ile gelecek.
Normalde bizim onu bribe'lamamız lazımken.
Ejderha gelecek. <laughs> DM'den gelecek.
<laughs> Ejderi ya. Evet Enver katkılar için teşekkür ederiz.
Evet.
Su, kahve ve minimum atıştırmalık şeyliğine, tedariğinle.
Ben teşekkür ederim. Atıştırmalıklar.
Bütün teknik detayların hepsini de Enver'den sorumluydu. Herkes de Enver kim, Enver kim diye dolaşınca böyle bir bölüm çekmekte farz oldu.
Ne yapayım?
Peki. Okey.
Kola getirebilir misin?
<laughs> Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.